Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Renault Clio 4 ile beraberiz. <laughs>
Hadi beraberiz. <laughs>
O şirin sözlerine hayranım gözlerine, bakmayın sözlerine. Gel yanıma gel, gel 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 yanıma gel. Gel yanıma gel, gel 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 yanıma gel.
Aracımızın teknik özelliklerinden bahsetmek gerekirse, aracımızda Renault'un neredeyse bütün arabalarında kullandığı ve Türkiye'de yani neredeyse hiç kimse tarafından sevilmeyen 1.5 90 beygirlik bir motor var. Ayrıca bu motor, yani motor bloğunu Mercedes de kullanıyor. Yani siz buradan anlayabilirsiniz ne kadar sağlam bir motor bloğu var yani aracımızda. Yani üstelik aracımızdaki bu 1.5 dizel, yani 90 yani 1.5 dizel 90 beygirlik motor Fluence, Symbol, Clio gibi araçların neredeyse tamamında kullanılan bir motor. Ve bu 1.5 dizel motor aslında çok garip bir motor. Çünkü bu motorun 75 beygirlik, 85 beygirlik, 90 ve 105 beygirlik modelleri de bulunuyor. İsterseniz size aracımızın motorunu biraz tanıtalım.
Kaputu açarken de amortisörlü kaput olduğu belli olsun.
Ya aldım.
Benim Renault'un en çok sevdiğim özelliklerinden bir tanesi, yani her aracında, neredeyse bütün araçlarında amortisörlü kaput mevcut. Ben de daha önce Megane 3 vardı. Megane 3 Station vardı. Onda da yani 1.5'in efsanevi 110'luk motoru vardı. Gayet tatmin edici şekilde gidiyordu. Yani aracımızın motoru çok büyük değil. Hani ve kronik olarak araba, yani motor titreme yapar. Ondan sonra asla kesinlikle yağ yakma gibi bir problemi yoktur. Düzgün bakıldığı zaman hani 400-450 bin kilometreye kadar götürebileceğiniz bir motora sahip. Eğer bir Clio'ya biniyorsanız çok fazla performans beklememeniz lazım. Tabii yeni çıkan Clio'ları bunun haricinde tutuyorum. Şimdi bu arabamızın 0-100'ü hani ortalama 12-13 saniye arasında. Tabii arabanın nasıl bakıldığı, nasıl yorgun olduğu olmadığına göre bunlar değişiyor. Gördüğünüz gibi hani çok da fazla anlatılacak bir şey yok. Yorgun 1.5 dizel motor. İstiyorsanız gelin bir de aracımızın iç detaylarından bahsedelim. Şimdi arkadaşlar aracımızın hani özelliklerinden bahsetmek gerekirse aracımız touch paket. Fakat touch paketten ayrı olarak aracımızda opsiyon mevcut. Mesela kol dayama. Ondan sonra 4 cam otomatik. Normalde hani Clio modellerinde touch paketlerinde ve Joy paketlerinde ön iki cam otomatik, arka iki cam çevirmeli olarak geliyor. Aracımız 6 ileri EDC bir şanzımana yani sahip. Aslında EDC şanzıman pek sevilmiyor olabilir ama ben aracıma 15.000 kilometre biniyorum ve aracım şu anda 174.000 kilometreyi aştı. Herhangi bir problem, herhangi bir sorun, sıkıntı, hiçbir şey yaşamadım. Sorunsuz bir şekilde biniyorum aracıma. Aracım yakıt cimrisi bir araçtır. Yani yakmıyor denebilir. Özellikle uzun yolda 3,5-4 litreye kadar düşürebilirsiniz ki şu andaki Türkiye ekonomisinde Herkesin isteyeceği bir araba. Çünkü uzun yolda neredeyse LPG'lerden az yakıyor. Ondan sonra aracımızda hani dijital bir klima yok. Gördüğünüz gibi bundan. Bu tuşa basmadan soğutmaz. Bilginiz olsun. Dokunmatik bir ekran mevcut. Yani yaklaşık baktığın zaman 7 inç civarında. Ondan sonra navigasyon. Mesela bu Renault grubunda bunu görmek aslında pek alışılagelmiş bir şey değil. Ama araçta navigasyon, Bluetooth'la bağlama. Ha, şu an bağlı olmadığı için bağlı cihaz yok diyor. Eco modu. Ve eğer videoyu beğenirseniz size bu Eco modunun nasıl açıldığını tanıtacağım, göstereceğim. Radyo, telefon gibi şeyler mevcut. Buradan yapıyorsunuz. Üstüne aracımızda elektrikli aynalar var. Mesela şuraya bastığınız zaman sağ aynayı, buraya bastığınız zaman sol aynayı kontrol edebiliyorsunuz. Ondan sonra şu gördüğünüz tuş, eğer aşağı çevirdiğiniz zaman hız regülatörü ve hız regülatörü, bunu aşağı bastığınız zaman şurada da ekranda da hız regülatörü diye çıkar. Yukarı yaptığınız zaman hız limitörü. Bu hız limitörünün ne işe yaradığını öğrenmek isterseniz, mesela aracımızın 80 kilometrenin daha fazla geçmesini istemiyorsanız bunu sabitliyorsunuz. 80 derece, yani 80 kilometre hıza sabitliyorsunuz. İstediğiniz kadar gaza basın, araba 80 kilometre saat hızı geçmiyor. Ondan sonra işte bu hızın nasıl artıp azalacağını buradan, buradaki tuşlardan. Buna bastığınız zaman hani arttırıp azaltıp hız regülatörünü veya hız limitörünü. Ondan sonra hani eğer araç sürüyorsanız ve trafikteyseniz buraya bakıp ses arttırmak istemiyorsanız aracımızın şurasında ses açma kapama tuşları da mevcut. İkisini aynı anda bastığınız zaman durdurur bu arada, yani bilginiz olsun. Ondan sonra bu Renault aracımızın anahtarı. Yani Renault Clio 5'lerde ve Megane 4'lerde bu anahtarı kullanmayı bıraktı ama ondan önceki neredeyse bütün gruplarında bu anahtar mevcut. Benim anahtarım birazcık yorgun çünkü dediğim gibi araba 174.000 kilometre devirmiş bir araç. Ondan sonra arabanın iç detaylarına yani daha fazla bahsetmek istersek aracımız küçük. Ben normalde arabayı yani şu şekilde kullanıyorum. Ve hani arkaya oturmamı isterseniz herhangi bir insanın şu an ben bu şekilde otururken arkaya binmesi neredeyse imkansız. İstiyorsanız gelin size onu göstereyim. Arkadaşlar ben yani 100 kilo 1.81 boyunda bir insanım. Hani veya fark etmez. Şu an gördüğünüz gibi şu an buraya oturmak imkansız. Hani kilomu geçin, bacaklarım da <laughs> gördüğünüz gibi sığmıyor. Bu benim araç kullanış biçimim ve tavan mesafesine baktığınız zaman herhangi bir kasiste çok zıplarsa kafanız buraya vurur arkadaşlar. Yani çok büyük bir araç değil. Eğer böyle 3 kişilik 4 kişilik bir aileniz varsa ve hani ekonomik olsun, çok yakmasın, yani talebinde bir arabada bulunursanız Clio tam sizlik bir araba. Dediğim gibi ben çok memnunum. Hani aracımdan çok memnunum. Beni tatmin ediyor açıkçası. İstiyorsanız gelin bir de size bagajını göstereyim.
Hani ya bagajda arkadaşlar bu araba hatchback. Öyle çok ağam şam bagaj beklemeyin. Hani bu kadar bagaj var. Yaklaşık 320-330 hani litre hacme sahip ve koltukların birini yatırıp bunu da sökebiliyorsunuz arkadaşlar. O zaman birazcık daha artıyor. Aracımızın stepnesi burada değil. Yani bunun altında değil. Aracımızın stepnesini bagajdan tasarruf etmek için arabanın altına koymuşlar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi stepne burada. İşte şimdi gelin aracın sürüşünü, yani aracın sürüş testini yapalım. Aracımızın test sürüşünü yapalım. Böyle. Yani dediğim gibi çok tatmin edici. Hani çok gitmez. Az yakar çok kaçar tabirinde bulunduğumuz araçlardan bir tanesi. Hani şehir içinde şöyle çok yokuş olmayan bir yerde oturuyorsanız 5, 4, 9 o civarlarda yakıt tüketimine sahip 100 kilometrede, ama hani yokuş yoğunluğunun fazla olduğu bir bölgede oturursanız 5,5 ile 6 litre arasında yakar. Ki bence bu da gayet yeterli bir yakıt tüketimi. Hani bunu bulamazsınız her tarafta. Ben o yüzden bu Clio'yu tercih ederim. Severek de biniyorum. Yani bu bizim ikinci Renault grubu aracımız. Dediğim gibi Megane 3 vardı daha önce. Biz o arabaya tam 487 bin kilometre bindik arkadaşlar. Ve araba ne şanzıman yedi ne motor yedi. Hani onda otomatik bir şanzıman yerine manuel bir şanzıman vardı ama bence 487 bin kilometre dizel araba için harika. Ve hani motordan biraz da bahsetmek olursa motorun ne kadar sağlam olduğunu Mercedes gibi bir markanın kullandığından da anlayabilirsiniz. Mesela A180 grubunda onlarda da 1.5 dizel 110'luk motor mevcut ve motor bloğu Renault'dan alınma. Mesela orayı açtığınız zaman orada Renault'un logosunu görebilirsiniz arkadaşlar. Bu 1.5 dizel motor, dediğim gibi ben çok memnunum 1.5 dizel motordan. Üstelik size şanzımanın bir özelliğinden daha bahsetmem gerekirse, şanzımanı hani kendiniz nasıl triptonik olarak da kullanabilirsiniz. Mesela yukarı verdiğiniz zaman vites düşürüyor, aşağı çektiğiniz zaman vites yükseltiyor. Ve hani aracı bunda kullanırsanız şöyle söyleyeyim size, düzlük bir bölgede oturuyorsanız 4,5 hani 4 litreye kadar neredeyse düşürebilirsiniz. Çünkü yani araba otomatik bir araba olduğu için 2000 devre gelmeden vites atmak istemiyor. Mesela ekranı çekerseniz şu anda ben arabayı 3'e attığım zaman 24 civarında 3'e atıyor arabayı. Ondan sonra 24'ten düşünce geri 2'ye atıyor. Ha buna dikkat edin. Bu çünkü şanzımana zarar veren bir şey benim bildiğim kadarıyla. Ve istiyorsanız şurada size hızlanma testini de gerçekleştirelim 1.5 dizel motorumuzun. Şöyle. Şu an dip gazım oturdum. Hani bu kadar. Hani çok bir mesafe yok. Bence gayet yeterli. Ve arabanın manevra kabiliyeti gerçekten çok geniş. Önünde oval yapısından dolayı yani her yerden girip çıkarsınız bu arabayla. Ondan dolayı ben arabamı tavsiye ederim. Yani Clio 4 sevdiğim bir araba. Ve size özel olarak Clio 4 ve Clio 5'in de hani kapışması diyeyim gelecek. Beklemede kalın. Şu an bir Clio 5 orada gördüğünüz gibi yatıyor. Onun videosu da gelecek. Şimdi arabanın dış çekimine bakalım. Arkadaşlar bugün Clio 4 ile beraberdik. Eğer böyle videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize teşekkürler.